Efendim Antalya Bilim Fest'teyiz, Antalya Kepez'deyiz, Dokuma Park'tayız. Hem havada hem karada hem denizde varız ve insansız hava araçlarımızla, akıllı mühimmatlarımızla teröre ve teröristlere, vatanımıza göz dikenlere artık bundan böyle göz açtırmıyoruz. Ve milli gururlarımız bugün Antalya'da ve Antalya'da akın akın buraya geliyor ve akın akın buradaki milli gururlarımıza dokunuyorlar efendim. Efendim Türkiye'nin en genç belediye başkanıyla bilime, teknolojiye, eğitime, kütüphaneye, yani insan odaklı çalışan bir belediye başkanı Hakan Tütüncü ile birlikteyiz. İkinci kez festival, Bilim Festivali'ne kapılarını araladı. Geçen sene yüz binler gelmişti. Yine bugün de devam ediyor. Bugün açıldı. İlk duygularını almak istiyoruz. Hayırlı olsun efendim.
Çok teşekkür ederiz. Antalya Bilim Fest bugün Antalya'ya gene tarihi günlerinden birini yaşatıyor. Milli teknoloji hamlemizin gelmiş olduğu son noktayı gözler önüne harikulade bir vaziyette seren bu organizasyon, milli teknoloji hamlesinin merkezinde olan gençlerin de ufuklarını çok yükselten son derece önemli, son derece nitelikli bir organizasyon. Organizasyon TEKNOFEST rüzgarını Antalya'ya taşıyan yerel bir etkinlik olması bakımından çok çok kıymetli, çok çok değerli. Ama burada adeta bir TEKNOFEST ruhu var. Antalya'ya o TEKNOFEST ruhunu da biz getirdik. Hayırlı olsun.
Efendim coğrafya cayır cayır yanıyor Orta Doğu. Yani bizim İHA'larımız, SİHA'larımızla Karabağ'da bir zafere imza atmışlardı. Bir level atladık. Yani şimdi Orta Doğu'da Filistin, İsrail bir insanlık suçu işliyor. Çoluk çocuk öldürüyor. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz bir belediye başkanı olarak, bir siyasetçi olarak?
Evet. Şimdi tabii Orta Doğu'da huzursuzluk en yoğun günlerini yaşıyor belki tarihi boyunca. Ee, İsrail'in bu vahşi girişimlerinin e, ne kadar zalim girişimlerinin ne kadar insanlığa büyük bir suç olduğunu hep birlikte görüyoruz ve lanetliyoruz yaptıklarını. Diğer taraftan bu coğrafyada var olabilmek için güçlü olmaya ihtiyacımız var.
Geldiğimiz noktada modern dünyada güç bilgi, bilgiye sahip olanlar güçlü olanlar.
Hüseyin Avni Körlü'nün dönüş saati geldi. Öğretmenleriniz buluşma noktasında sizi bekliyor.
İşte biz de burada bilimsel bilginin, rasyonel düşüncenin ne kadar büyük bir güç olduğunu haliyle gösteriyoruz. Bu alanı gezen herkes bunu görüyor.
Göğüs göğüse çarpışma bitti. Artık havada, karada ve denizde varız.
Masa başında bilgilerle yarışılıyor, mücadele ediliyor, savaşılıyor. Dünya farklı bir yere gidiyor. Dünyanın farklı bir yere gittiğini ilk önce anlayanlar, algılayanlar ipi göğüsleyecek.
Yusuf Yıldırım öğretmenleriniz seni bekliyor.
O zaman yüz binlerce insan burayı ziyaret ediyor. Gençlerimiz şu anda sizi izliyor ilgiyle. Ne mesajınız var? Çünkü bütün yatırımları gençlerimize yapıyorsunuz.
Bütün gençler gelsin, Teknofest'in ruhunun olduğu bu Bilim Fest'i görsün. Pazar günü akşama kadar, yirmi iki Ekim pazar akşamına kadar gençlerimizi buraya bekliyoruz. Burası zaten anlatacak ne söylemek istediklerimiz onlar.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Bilim
Çok sağ ol.
Kolay gelsin.
güzel diyoruz ve Antalya'da Dokuma Park'ta ikincisi gerçekleştirilen Bilim Festivali'nde yine sizlerle büyük bir aile olarak buluşuyoruz.
Efendim, Antalya'nın en genç belediye başkanı, yani Türkiye'nin en genç belediye başkanı yapmış olduğu hizmetler, yapmış olduğu atılımlar çok önemli yer kat ediyor.
Bu güzel ailenin bu güzel fertleri olarak Bilim Festivali'nde sizlerle buluşarak Antalya'da büyük bir festivale, büyük bir bilim festivali hep birlikte imza atıyoruz sevgili çocuklar, değerli öğretmenlerimiz ve kıymetli katılımcılar.
Gençlerle, çocuklarla çok yakın dirsek teması olan Antalya Kepez Belediyesi ve Akdeniz Belediyeler Birliği Başkanı Hakan Tütüncü ile ikinci kez kapılarını aralayan Bilimfest'le ilgili duygu ve düşüncelerini ekranlara getirdik. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, TÜBİTAK Başkanı, protokol üyeleri, şehrin her katmanından insan ve neredeyse bütün okullardan gelen çocuklarımız ufuklarını açıyor, yeni teknolojiyi açıyor ve bu konuda emek ve katma değer oluşturan yerelde Kepez Belediyesi'ne ev sahibi olarak TÜBİTAK ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na böylesi güzel milli teknolojilerimizi ortaya konan tavrı ve gelecek nesillerimize çığır açma konusunda önemli bir katman oluşturduğu için bu konuda emek sarf eden mühendislerimize, en küçüğünden en büyüğüne kadar bu işe mimarlık yapanlara teşekkür ediyoruz efendim. Efendim, BilimFest ikinci kez kapılarını açmıştı Antalya Kepez'de ve bilim konusunda, teknoloji konusundaki hamlelerimizi ekranlara getirmeye çalıştık. İkinci kez kapılarını araladı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Gacır, TÜBİTAK Başkanı, Kepez Belediye Başkanı ve birçok protokol üyeleri de burada bu programın açılış misafirleriydi. yirmi iki Ekim Pazar akşamına kadar burada yine yüz binler Kepez Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu, ev sahipliğini yapmış olduğu Bilim Festivali'ne yine binlerce öğrencimiz yine ufuk açmak için buraya gelecekler ve buradaki milli hamlemizi, milli gururlarımıza dokunacaklar, el sürecekler. Belki ileride onlar da yine böylesi önemli teknolojik gelişmelere ev sahipliği yapacaklar. Onları da belki bu alanlarda görme imkanına sahip olacağız. Zaten bu tür e, bilim festivallerinin, bilim festlerin bütün argümanı bu. Yani altyapısı bu. Gençlerimize yeni bir ufuk aralamak ve milli gururlarımızı e, burada şehirlerde, illerde daha geniş yelpazeye yaymak. Yani sözün özü çok önemli bir hamleyi e, ev sahipliği yapan Kepez Belediyesi'ne, Belediye Başkanı Sayın Hakan Tütüncü'ye, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na, TÜBİTAK'a çok teşekkür ediyoruz. Ve yirmi iki Ekim Pazar gününe kadar yüz binlerce vatandaşımız, öğrencimiz, gençlerimiz burada bu organizasyona, bu milli hamlemize, başarılarımıza e, burada tanıklık yapacaklar. Emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz. Biz de Söylem Haber olarak bugün burada açılış programında burada olmaktan çok mutluyduk. Dedik hem havada, hem karada, hem denizde bütün teknolojik, bütün yapıtlarımız, bütün milli mücadele silahlarımız burada sergileniyor. Çok güzel akrobasi hareketleri, helikopterlerimiz, uçaklarımız, pilotlarımız gerçekten son derece başarılı işler çıkarıyor hayatın her alanında, bu coğrafyada, yani doğuda, güneydoğuda, yani sınırdan vatanımıza göz dikenin gözünü oymayı sürdürüyorlar. Yayında ve yapımda emeğe geçen bütün arkadaşlarım adına Antalya Kepez Bilim Fest'ten Allah'a ısmarladık diyoruz efendim. Hoşça kalın.